Tp bakma şansım var mm -hmm. şu an. TP bakabilirim. Arkada Arka, Arka TP abi oldu. da bu arada beyler ya. Em geliyor o bak. TP bak. TP, atın, tp. Atın, atın. At, atın. Atın, atın. bak. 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 Geliyorum bak, bak. no flash. Listen, no flash. Ezil. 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 Buraya kes. Buraya. Kesin sen da. Var mı bir şey? Var mı? Nexus'un şey flash yok. mu? Var mı stun? Bir şey mi yok? Yok. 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 çık çık. Baktım da bir yaktım. Ben göstereyim bir yaktım. Ne oldu botu. Not botu. Koşuyorum. Koşuyorum. Ulti attım. Ulti attım. Gelmesene. Ben de Ben de Ben de gidiyorum. Hadi hadi Güzel geliyorum ben arada. Bileki bitiyormuş gibi efendim. Ben bitiriyorum zaten. ben bitir bak, Lee'sine bak, Lee'sine bak. Lee'sini kes, Lee'sini kes. Sindire'yi stunlayacağım arkaya. Ben bekliyorum, bekleyin çıkın. Ben şu an ulti basamıyorum, ulti basamıyorum. Biraz beklemem bir şey. Ben bir çalışacağım. yapamıyordum şu kadar? Aldım ben şey, ezim Sen, de. gene alacağız, gene alacağız. Sindire'nin flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok. Güvenin de flash'ı yok. Okey. Aldım yardım. Eyser aldım. Flash'ı Aldım tam. tamam. Zaten, bir da. At, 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 at. Ben botayı dönüyorum. Biz geliyor bu arada. Ultimiz geliyor. Ultimiz geliyor. Ultimiz geliyor. geldim. Buraya giriyoruz. Adamlar buradan geçerken Ramlı ulti atıyor. Dönüyoruz buraya. Tamam. Çekelim orada. Çekelim Başla çekelim. Şimdi. Çekebiliriz. Başla. Oradan gelecekler. de bak. Kira suçu bak. Şuraya dönmüş tamam. olabilirler. Dönüler. Şuraya bakabilirsin. Ultim 10 saniye benim. Biz yapıyoruz. Elle ilgili bir şey bak. Lee'sin geçtiği zaman Adamlar iyi pozisyonda yaşayan. Tamam ultim 8 saniye. Hadi geliyor. Ultiyi atmam lazım şöyle. Tamam şu an engeç atacağım. Engeç atacağım. Engeç at. Atat at. at, at. Bakın Nautilus'a e buraya. Ben ulti stand'ım. Arkayı stand'lamaya çalışıyorum. Nautilus'u öldürdüm. Kes, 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 Viego içeride savaşıyor, güzel güzel. Güven, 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 tamam. Öldüm, arkada Lee Sin kick yok, kick yok. Aldım onu, aldım. Onda. onda kesin, onda kesin. Ne at onu? Bir şey yok, bir şey yok. Çok iyi. Sinir flash. Mid'den bitirsen oyunu bitirebiliyorsan. Ya da Nash al. <laughs> Çıktım. Hayır, Gwen'de bu iş yok. Gwen'de Go, Bak bak go go go. Sen de sen de Slow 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 slow. Güzel. Aldım Lee oldum. Şu şey güvene bak, Gwen'e bak. Gene, gene aldım, Gwen'e aldım. Gwen'i sta- Okay. Nice. Ben de Rumble ben de koşuyorum. Ben de base'ten sağ tık attım koşuyorum. Ben bakacaklar bize beyler. Arkada koşuyorum ben. TP Var, Beyler. Ee, ben bakın. Arkaya mı? Arkaya mı? Çıkalım ben Çıkalım Ben çıkalım. uzaktayım. Koşuyorum. Arkaya atabiliriz bence. Bu arada arkaya atabiliriz biraz daha. ben. Atıyorum ben. Attım ben. ben. Ben Ben ne yok. Çok deep gitmeyin. dikkat. Çok deep gitmeyin. Ben çıkacağım. Dikkat dikkat. Gelemiyoruz şu an. Tamam ben Devam edelim biz. Hala oynayabilir. Baksana şuna. Beni ke tekrar. Yani. Çok Baksana. anlaşılıyorum. Ignite kes, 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 kes Devam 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 devam. Eğim gelecek eğim Atacak. Var mı bir şey ben. işiniz? Devam devam Kur kur kur. O da flash attı ona da. Ben flash atacağım. Flash atacağım. Devam devam. Ah be. Oh. Reftimiz var bu arada. Reftimiz var. Refti kullan. Bram'ı çıkartıyoruz mu buradan? Bram'ı. Çıkartmıyoruz ya. Bir can bu arada. Çok canı yok. Ben taktım. Nice. Ben play play'ler. Siz şu anda. Bak bu yürü adam var. Ben buluyorum. Yürü mü uçur Ben böyle giriyorum. Ah, W'yum. Ben, w ben, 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 olmayacağım onu unutmayın. Tipim de yok. Ben koşuyorum ben. Burada adam. Baksana adam. Girebilirsin bu arada. W'yum gelecek. Bak, bak, Devam bak. Et. Baksana adam. Kapat flash'ı. Ultini at. Ben olmayacağım. Tamam tamam sorun yok. W'yum. E, bak iyi e gireceğim oraya. Okey bunu kesin. Ben, bunu, bunu tuttum. Tamam, Direkt topta. Sen de kaldın. İstinde nasıl ben aldım? Benle beklersen bir teşvik bir, bir şey Tam bota bota botta çok, bot çok tekim bot ya. Bota gelsen, Tam, yazıyorum. tam coverlamaya geliyorum o zaman seni. 3 kişi var. Bot bu arada. Gam Brown'da şeydi botta bu. geliyoruz. Koşuyoruz, attım, koşuyoruz. attım attım attım. attım koşuyoruz. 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 Koşuyorum, koşuyorum. Şuraya, Şuraya koş. Hadi e koş koş koş. Onlara doğru koş. Onlara koş. al çok uzatmayın ya. Flash ben midi itiyorum. Tamam, Flash'i. Bravo bravo. Flash'i. Tamam. Tamam. Bravo ben takip Tutup ederim. Ulti açtı Renkan, ulti açtı. Tamam gerekli şimdi. Demek ki işte biz. Türk'ün de da. Abi diyorsun şuraya kendi gidiyor. Daha mı? Gidi kah burada. Bir ping daha açayım içeri. Tamam ulti de çok girdi. Bitirmeye çalışıyorlar, bitirmeye çalışıyorlar. Tam, gireceğim ben. Gireceğim, gireceğim. Bak şuraya bastım. Rek trek'in al el. Oraya bastım, oraya bastım, oraya bastım. O ben direkt tek yedim. Afelio söylüyor, Afelio söylüyor. Ses al, ses al, ses al. Çok iyi. Dumble, Dumble. Tankaman lazım. Dan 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 flash. Ne öyle, öyle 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 oldu. Ne şey alamazsın. Bir değil, bir değil. TP back yapabilirsin. Ne şey olur e. mu Niye alamazsın? TP back yap. Tam bekleme. Beraber beraber, beraber TP, atlar. TP gel. TP gel. TP atlar. Double TP, double TP, double TP gelebiliyor musun? Ben zat otu. Basacağım. DK dönecekler. DK dönecekler buradan sen. Ya devam edelim. Tamam, geliyor tamam. Ne olacak var? Savaşın. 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 Bir troller. Savaşın. Zinza. Zinza. Afelios. Afelios. Go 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 go. Afelios'u yiyim. Afelios'a bak. Afelios'a bak. Redemption'ı astım. Afelios'u kesin. Tese bak sit, sit. Sit. ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Tipi at bekle Tipi at tipi var mı? Topa toplan, Opa, topa, topa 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 topa. Abi öldürün lan. Öldürmüş <laughs> adamı. <laughs>